Merhaba arkadaşlar. Bugün size efsane bilgiyle geldim. Şöyle yapıyoruz. Ee, kullandığımız parolalar, ondan sonra e, e-mail adreslerimiz hacklenmeye çalışılmış mı? Bunları nasıl göreceğiz? Onun için hemen sayfaya geliyorum. Have I Been Pwned? Şuraya tıklıyorsunuz. Bu siteye zaten en üstte çıkıyor, hemen şöyle görürsünüz. Üste, üstüne geldiniz. Buraya geldiğiniz zaman buraya e-mail adresinizi veya bir web sitesini yazabilirsiniz. Çok şey değil. Mesela ben kendi e-mail adresimi yazıyorum. Sorguluyorum. Şuradan bir Türkçe'ye çevirirsek daha şey yaparız. Evet. üç veri ihlalinde bulunulmuş. Yani bu e-postama üç defa girişimde bulunmuşlar. Şöyle Gmail'ime de bakayım. Evet. Bunda hiçbir ihlal, e, hiçbir şey yok. Sonrasında şurada mesela şifreler bölümü var. Hatta şöyle sayfayı orijinal haline çevirdiğimiz zaman bundan sonra e, password diye yazar. Şuradan şifrelere geldik. Yani şu an orijinale döndü. Buraya da kendi çok sık kullandığım bir şifremi yazıyorum ve onu kontrol ediyorum. Evet. <clears throat> Bu da hiçbir şekilde e, şey yapmamış. Başka bir parolamı deneyeyim. Genelde banka şifrelerini kullandım. Mesela şuna bakayım. Evet, bu iki yüz yirmi üç kez görülmüş bu şifre. Tam tersini deneyeyim. Bakayım onda var mı? Evet, bu üç yüz seksen iki defa görülmüş. Bunlar genelde kullanılmamalı. Ama şu şifrem, yani şu en son, yine siz ara ara şifrelerinizi güncelleyin arkadaşlar. A- Alışa gelmiş şey yapmanın lüzumu yok. Buna bakayım. Bu evet, bu da gayet iyi. Evet, daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.